Ee, buradan tüm tanıyan dostlarımıza sevgi ve saygılar diyorum. YouTube sayfamızdaki e, YouTube sayfamızdaki e, Kırmızı Gündem adlı sayfaya dostlarımızın destek ve dualarını bekliyoruz. Abonelik ücretsizdir diyoruz. Konumuz Cumhuriyet'in manevi değerleri. Bakın. Manevi değerleri. Ve önce konuya girmeden önce kitabı yazarı olan Mehmet Ali Kaya hocama bir okuyucu olarak kendisine çok teşekkür ediyorum. Ve e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılın münasebetiyle özel hazırlanmış olan bu kitap okuduğumuzda Bediüzzaman mı Cumhuriyetçi, Mustafa Kemal mi Cumhuriyetçi? Bu konuyu daha da iyi anlayacağız inşallah. Bu kitabın içeriğinde gerçekten Bediüzzaman Hazretlerinin Cumhuriyete bakışı ve e, ben dindar cumhuriyetçiyim dediğinde bizlere ne anlatıyor? Ya da biz cumhuriyetçiyiz diyenler bu Kemalist sistemin adamlarının arasındaki Bediüzzaman'la arasındaki konuya bakış farkını Cumhuriyet'in manevi temellerinde daha iyi anlayacağız sevgili dostlar. Şimdi gündemde biliyorsunuz yeni bir anayasa taslağı üzerinde bir çalışma ve gündeme getirilme durumu var ee, iktidar kanadından. Güzel bir düşünce. Ama biz diyoruz ki acaba acaba Cumhuriyeti ilk kuranların kurduğu gibi hiç danışılmadan, istişareler yapılmadan kaba taslak yukarıdan aşağı bir cumhuriyet sistemi mi yeniden model ediliyor? Biliyorsunuz ki cumhuriyet güzel bir kavram. Cumhuriyet bizim canımız, malımız, özümüz, ruhumuz. Ama hangi cumhuriyet? Dindar cumhuriyet. Kişilere münhasır cumhuriyet değil. İşte bu kitabı okuduğumuzda Mehmet Ali Kaya hocamızın yazmış olduğu bu kitabında Cumhuriyet'in e, Cumhuriyet'in manevi değerleri diyerekten, yani bu kitabı gerçekten hem okuyun, hem okutun, hem hediye edin diyoruz. Bu kitaba sahip çıkmak, Cumhuriyete sahip çıkmaktır. Çünkü A'dan Z'ye kadar Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin Cumhuriyet kavramının, devlet kavramının, vatandaş devlet kavramının nasıl olduğunu, nasıl olunması gerektiğini, dört halifenin nasıl bir devlet adamlığını uyguladığını burada çok güzel şekilde Sayın Hocamız izah ve anlatmışlar efendim. Bakınız, diyoruz ki Bir anayasa taslağı düşünülüyorsa önce, önce bir konsensüs sağlanması lazım. Yani bütün partilerin işbirliği halinde olması lazım. Önce tarafsız bir ortam olması lazım. Eğer bir anayasa taslağı kurulacaksa, bir cumhuriyet taslağı üzerinde yeni bir anayasa yapılacaksa, bunun Anadolu'nun her bir kesimden, sivil toplum örgütlerinden, taşranın bütün alanlarından, kanaat önderlerinden, sivil toplum örgütlerinden ve her kesimden insanların bir araya gelip alanında realite olmuş ama rahat ve özgür olabilecekleri bir zeminde yeni bir anayasanın hazırlığı için bir gayret istiyorsanız, burada bugünkü mevcut olan siyasi iradelerin içerisinden değil, yani meclisteki vekillerden değil, Anadolu'nun içerisinde gerçekten vatanperver, bayrağını, devletini seven bir sürü aydınlar var. Kanaat önderleri var. Sivil toplum örgütleri var. İşte bunların, bu insanların bir araya getirilip bir özel bir merkezde bu insanlar anayasa taslağı üzerinde çalışma yapmaları lazım. Sivil toplum örgütleri, kanaat önderleri, her kesimdeki insanlar bu alanda yeni anayasa için çalışmalısı lazım ve ondan sonra bunun siyasi partiler üzerine gönderilip siyasi partiler de bunun üzerinde aksayan ya da problemli gördükleri yerleri bir münazara yapmaları lazım. İşte bunun birinci temeli anayasayı değiştirmek isteyenlere, sıfır bir anayasa yapmak isteyenlere diyoruz ki geliniz Mehmet Ali Kaya'nın şu eserinden istifade ediniz diyoruz. Ve Bediüzzaman Hazretleri'nin Münazarat adlı eserini iyi değerlendiriniz diyoruz. Diyoruz ki Bediüzzaman Hazretleri'nin Hütbe-i Şamiye adlı eserini iyi okuyunuz diyoruz. Ve Bediüzzaman Hazretleri'nin Muhakemat adlı eserinin analiz edilmesini ve Bediüzzaman Hazretleri'nin Cumhuriyet kavramının nasıl olması gerektiğini, yani kişiye münhasır değil, umuma münhasır bir cumhuriyet olması lazım. Yani Ali Cengiz oyunlarıyla beraber kurulmuş olan şu mevcut anayasanın artık bu ülkeye yetmediğini ve bu ülke insanına hitap etmediğini hep beraber anlıyoruz. Bugünkü anayasalar, Türkiye'de bütün anayasalar darbe anayasasıdır.
Ve bu darbe anayasalarını, bakın sevgili dostlarım, darbe anayasalarını, darbe anayasalarını siyasetçilerin işine gelebilir. Siyasetçiler buradan kendilerine malzeme çıkarabilirler. Diyoruz ki biz önce devleti aliye, yani siyasetçiler ve politikacılar bugün var, yarın yok. Ama devlet yine yerindedir. Bu devlet seksen beş milyonun devletidir. Belli bir kesimin devleti değildir. Yani bu ülkede gerçek cumhuriyetin olabilmesi için önce temelin dindar cumhuriyet kavramı üzerinde kurulması lazım. Bundan önceki cumhuriyet sistemi kişilere münhasır, belli bir kesimin istediği şekilde hazırlanmış bir cumhuriyettir. Biz diyoruz ki hayır. Gerçek cumhuriyetin olabilmesi için işte Mehmet Ali Kaya Hoca'nın bu kitabının mutlak ve mutlak iyi bir analize ihtiyacı var. İşte kaynak burada. Neye göre cumhuriyet? Evet. Kur'an'a göre cumhuriyet. Ama Kur'an'a göre cumhuriyet derken İslam devleti anlamında değil, bakınız. Bunu saptırmayalım yani. Mesela demokrasi diyoruz. İslam da bunu diyor. Evet. O zaman ne yapacağız? Asrın aliminin ortaya koymuş olduğu prensipleri ve kuralları ve yine dediğim gibi Mehmet Ali Kaya'nın yazmış olduğu Cumhuriyet'in Manevi Değer Temelleri diye adlı kitabının iyi analiz edilmesi lazım. Önce kişilere münasip bir devlet, e, anayasa olmaz. Kanunlarla kişiler korunmaz. Dünyanın hiçbir yerinde şahısa münasır kanun olmaz. Bu ülkede yirmi altı tane etnik kökenle beraber yaşamasını bilen bir Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında Türk, Kürt, Laz, Abaza, Çerkez hepsi bir arada yaşamasını sağlamak lazım. İşte bunu Devleti Aliye Osmaniye bütün azınlıklarla beraber yaşamış. Ama ne olmuş? bin dokuz yüz yirmi ikide bu vatanın manevi evlatları ilk meclise geldiklerinde hepsini harcamışlar efendim. Hani nerede Ali Şükrü Bey? Hani Halit Paşalar? Evet.
Bunu çoğaltabiliriz yani. Ama gerçek vatan evlatları Çerkez Ethem. Ama bu insanlar vatanperver, devletçi olmalarına rağmen suçları neydi? Dindar insanlardı. Bakınız. Dindarlar devlete talip olmaz. Dindarlar kadrolaşmaz. Ama siyasal İslam, dinciler devlette kadrolaşma yaparlar. Biz diyoruz ki işte asrın alimi ne diyor? Ben dindar cumhuriyetçiyim diyor. Ne diyor? Beni idare eden insanlar müsbet insanlar olsun der, yeter diyor yani. Müsbet. Müsbet dediğimiz nedir? Bütün görüşlere saygı duyan, bütün görüşlerin bir arada yaşamasını isteyenlere biz dindar cumhuriyetçi diyoruz efendim. Onun için Bediüzzaman mı, Mustafa Kemal mı cumhuriyetçi olup olmadığını, Bediüzzaman mı daha devlet devletçi, yoksa Mustafa Kemal mi daha devletçi olup olmadıklarını okuyucular bu kitap üzerinden çok güzel anlayacaklarından eminiz efendim. Gerçekten bakın, yani yüz yılına giriliyor Cumhuriyet'in. Cumhuriyet'in başından bugüne kadar devamlı bir tartışma zemini var. İhtilaflar var, problemler var. İşte onun için diyoruz ki Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında sıfır bir anayasa istiyorsanız şeffaf olacaksınız. Mevcut vekillerle değil, mevcut siyasi partilerle değil, bir ekip oluşturulacak. Türkiye'nin her bir yerinden insanlar getirilecek. Yani bu insanlar dediğim gibi siyaseti ve alanında realite ve bu insanlar kanaat önderleri, sivil toplum örgütleri tarafından taslaklar hazırlanacak. Ama bu taslaklarda çalışma yapanlar hiçbir zaman için hazırladıkları taslakları, bunları nasıl ki Mehmet Akif İstiklal Marşı'nı yazarken kendini eve hapsetti. İstiklal Marşı'nı yazabilmek için yani kendini hapsetti ve kimseye demeden o manevi hal içerisinde marşı yazdıysa, diyoruz ki ikinci bir anayasanın yazılması için kanaat önderleri, sivil toplum örgütleri bir yerde buluşacaklar ama birbirlerini görmeyecekler. Belli bir süre içerisinde, belli bir süre içerisinde ihtiyaçlarının haricinde Oradaki heyetteki insanlar birbirini tanımayacaklar. Herkes kanaat önderleri ve sivil toplum örgütleri, her vilayetten gelecek olan bu kişiler bir taslaklar hazırlanacak. Bu taslaklar üzerinde bir araya getirilecek. Ee, bunun üzerinde mutabak kalınacak. Ondan sonra siyasi otoritelere sunulacak. Siyasi otoritelerle beraber tekrar yeniden bir çalışma yapılacak. Ondan sonra meclise gelecek. Mecliste onun üzerinde münazara yapılacak. Eğer kabataslak yukarıdan aşağı bir anayasa hazırlanırsa, kişilere münasır anayasa hazırlanırsa yine aynı sistem, aynı tarz, aynı hamam tarzında devam eder diyoruz. Onun için Cenab-ı Allah bu ülkeye Bediüzzaman gibi bir alimi nasip etmiş. Bakınız. Bediüzzaman gibi bir alimi nasip etmiş. Diyoruz ki geliniz taraf olarak değil, ön yargıyla değil, ülke için, devlet için, vatandaş için, konuşan Türkiye için, demokrasi için, hürriyet için, din ve vicdan özgürlükleri için öyle bir anayasa olmalıdır ki bir vatandaş söylem yaptığı vakit korku içerisinde olmaması lazım. Bir vatandaş eleştiri yaptığı vakit tepki görmemesi lazım. Bugün mesela bakınız Avrupa'da, Avrupa'da yani bunun demokrasinin beşiği derler, bana göre değildir. İngiltere'de demokrasi parkı vardır sevgili dostlar, bakınız. Böyle masalar vardır böyle. Vatandaş gelir, orada konferans vermeye başlar. Dinlemek isteyenler getir, gelirler, orada dinlerler. Sen niye böyle konuşuyorsun diyerekten kimse onu eleştirmez. Ama bugün bizim ülkemizde birilerini eleştirdiğinizde, bir siyasetçiyi, bir devlet adamını eleştirdiğinizde hemen ne yapıyorlar? Peşin elden ayaktan doğru cezaevine gönderiyorlar. Hürriyetin olabilmesi için önce özgürlüklerin olması lazım. Hürriyetin olabilmesi için demokrasinin olması lazım. Konuşan Türkiye için ne olması lazım? Yine demokratlık olması lazım. İşte bunun ilk mücadelesini veren asrın alimi Bediüzzaman Hazretleri'dir.
Meclise gelmiştir. Ben dindar cumhuriyetçiyim demiştir. Cumhuriyet kavramını mecliste dönemin e, meclis başkanına konuyu anlatmıştır. Aralarında itilaf çıkmıştır. Ne demiştir? Sen yine bizim aramızda itilaf çıkarttın demiştir. Çünkü onların projelerinde şahısa münasır, kendilerine göre bir cumhuriyet, onların çizdiği sınırlar içerisinde bir cumhuriyet. Bediüzzaman da diyor ki ben ekmeksiz yaşarım, hürriyetsiz yaşamam diyor. İşte bunun için özgürlüklerde kişilere münasır değil. Bir vatandaş düşüncesini rahat söylemekte korkuyorsa, düşüncesini beyan etmekten çekiniyorsa, orada demokrasiden, özgürlükten, hukuktan, adaletten bahsedemezsiniz efendim. Kavramlar var ama içerisi boş. Evet. Bugün İran'a gidin bakın. İran İslam Cumhuriyeti yazıyor. Alakası var mı? Yok. Ama Bediüzzaman'ın felsefesinde dindar cumhuriyet var. Ne diyor? Dindar cumhuriyette işin ehli olanlar idare etsin diyor devleti, bakınız. Şu veya bu ayrımı yapmıyor yani. Yani işinde realite olmuş, alanında uzman olan kişiler olsun diyor. Yani müsbet insanlar olsun diyor. İnancını yaşayan insanlar olsun diyor. Ama cemaatler için demiyor bunu, bakınız. Mesela bir beldenin belediye başkanı, valisi, valisi, belediye başkanı, ondan sonra devletin ileri gelen katmanları, vilayetlerdekiler, hepsi müsbet insanlar olduğunda ne oluyor? Buyurun işte İslam devleti. İlla ki haritaya yazmaya gerek yok. Devleti idare edenler müsbet insanlar olsun diyoruz biz efendim. Bunun da yolu işte asrın aliminin reçetesine uymaktan geçer diyoruz. Onun için de diyoruz ki bu ülkenin sorunları çözülmez sorun değil. Yeter ki biz ben noktasında değil, devlet noktasında buluşalım. Bayrakta buluşalım, ezanda buluşalım. Hep buluşalım diyorlar birileri ama lafta, ruhunda yoklar efendim. Evet, işte bu devleti aliyeyi dindar cumhuriyetçiler, dindar demokratlar çözecek efendim. Bu ülkenin, bakınız, Bediüzzaman Hazretleri'nin döneminde şöyle bir hadise zuhur ediyor dostlar. C H P'den, C H P'den bir müftü efendinin oğlu aday oluyor. Demokrat Parti'de de bir alkol müptelası olan birisi aday oluyor. Ama bundan dolayı o bölgedeki üstadın talebeleri bundan rahatsız oluyorlar bakınız. Yani Demokrat Parti'deki o sarhoştan dolayı tedirgin oluyorlar. Ama C H P'deki müftünün oğlundan dolayı da ona bir muhabbet duyuyorlar ona karşı. Bediüzzaman talebelerini çağırıyor. Anlıyor konuyu yani. Geliniz diyor. Bir çöp adası düşününüz. Çöp. Çöpün ortasında bir gül. Ama etrafı çöp. Onun kokusu ne olur? Orada hissedilmez. Ama diyor, C H P diyor, din aleyhinde diyor bir grup kararı aldığında o müftünün oğlu o grup kararına uymak zorundadır diyor. Yoksa bir daha orayı göremez diyor. Bugün sarhoş dediğiniz o kişi Demokrat Parti'nin din adına alınacak olan kararda grup kararına destek verdiği vakit ne olacaktır? İşte dine hizmet etmiş olacaktır. Bakınız. Bizim işimiz İslam devleti kurmak değil, devleti idare edenler müsbet insanlar olsun. Ferdi olarak kusurları varsa Rabbi ile kendi arasındadır. Ama biz diyoruz ki biz dindar cumhuriyetçiyiz. Yani dindarlar devlete talip olmaz. Siyasal İslamcılar gibi değiliz biz diyoruz. Onun için buradan yine Mehmet Ali Kaya hocama bu güzel eserinden dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Yine diyorum ki sevgili dostlar, bu kitabı önce okuyunuz. Okuduktan sonra çok istifade edeceğinize eminim. Ondan sonra da diyorum ki bu kitaptan birer tane, ikişer tane alınız. Özellikle bulunduğunuz bölgedeki siyasetçilere hediye ediniz bu kitabı. Eğer bir davaya, bir misyona inanmışsanız, demokratsanız, demokratlar her yerde, her zaman tebliğ etmeye mahkumdurlar. Çünkü bizim işimiz anlatmak, anlatmaktır efendim.
Biz istiyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti hak ettiği yere gelsin istiyoruz. İşte bu kitabı bulunduğunuz bölgelerdeki bütün partilerin vekillerine, belediye başkanlarına ve il başkanlarına, ilçe başkanlarına hediye ediniz diyorum. Ve buradan sevgiler, saygılar diyorum. Ve yine tekrar söylüyorum. Mehmet Ali Kaya'nın bu kitabından dolayı tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Ve bu kitaptan e, Sayın Gültekin Bey'e bir tane gönderdik. Ve İstanbul Milletvekili olan hemşerimiz Cemal Engin Yurt'u da bu kitaptan bir, bir tane gönderdik diyoruz. Ve diyorum ki her biriniz bulunduğunuz yerlerde Elif Taba'daki insanlara bu kitapları tavsiye ediniz diyorum. Görüşmek üzere diyorum efendim.